Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Stadtpark ormanında gezmeye çıktık. Normal doğadayız şu anda tamamen. Farklılık olsun istedik. Evet. Aylardan Ekim ayı. Almanya'da hava on sekiz derece. Mükemmel bir sıcak. Yani yani gerçekten mükemmel. Şöyle ormana doğru gidelim dedik. Bu ormanda gezmek ne de olsa neticede biz köy çocuğu olduğumuz için bizim için terapi gibi oluyor. Efendim. Tamam, çek. Çekelim bakalım. Subhanallah. Vallahi. Allah. Direkt doğa. Allah. Evet. Stadtpark'a dönüş. Sizleri bugünkü görüntülerle baş başa bırakalım. Arkadaşlar. Günlerden pazar. Yarın iş günü. Kısmetse inşallah. Pazar günü hava güzelken temiz bir nefes alabilmek, oksijen alabilmek için Stadtpark'a kaçtık. Stadtpark'ın da ormanlarında biraz yaprak fışırtısına terapi ettik.
Evet. Uçağımızı uçuralım değil mi Ertuğrul? Evet. Gidiyor. Haydi bismillah.
Haydi bakalım bismillah.
Evet, bir daha deneyelim.
Zaten bak.
Ertuğrul, Ertuğrul bak. Köpek balığı çakılmışlar Ertuğrul. Ertuğrul. Kuleye çıkalım mı? Haydi. Ağaçlar arasında ağaç yüksekliğinde yürüme yolları. Şimdi nereye çıkıyoruz Ertuğrul?
Kuleye.
Kuleye, hadi bakayım.
Şu Türk Kulesi.
Haydi bakayım. Cühbe Kulesi. Haydi bakalım. Ay maşallah. Evet, yavaş yavaş yükseliyoruz. Yavaş yavaş yükseliyoruz şimdi kuleye doğru. Evet. Ağaçların boyuna gelmeye başladık şimdi Ertuğrul.
Anne! Anne!
Evet, ağaç boyuna geldik Ertuğrul. Bak ağacın bir tanesi burada.
Evet.
Aha işte dalı burada.
Şunun güzelliğine bak.
Evet maşallah.
Ah geldik.
Allah ne güzel yaratmış.
Bu kadar bir kısa sürüyor ya.
Bak herkes aşkı için buraya bir tane kilit asmış Ertuğrul. Bak. Evet. Stadtpark'tan kulenin tepesinden, zirvesinden ağaçların boyuna. Tertemiz, mis gibi hava değil mi Ertuğrul? Hı?
Mama! Hadi geri inelim.
Ha? Şuradan da çekelim.
Geri inelim.
Şuradan da çekelim.
Ben gel gidiyorum. Görüşürüz.
Bekle, beraber gidelim.
Hadi ben gidiyorum. Hadi gel.
Hadi inelim gel. Evet, iniyoruz. İnişe geçtik. Evet. Evet, geldik. Evet.
Baba! Ben şuradan geçeceğim. İplerden. İplerden geçeceğim. Gerçekten.
Onu başka zaman yapalım, gel.
Hayır.
Hı?
Hemen.
O zaman ben sana yardımcı olayım. Evet, buradan da karşıya geçelim. Evet. Geldik. İşte bunu da başardık.
Yarışı kazandık. Ama sen kazandın yarışı ilk önce.
Evet.
Çünkü ilk önce sen geldin.
Değil mi?
Hı hı.
İşte geçtiğimiz yer.
Şu ileriden git.
Burayı da geçtik.
Hadi gel.
Evet. Devam. Yürüyüş yolundan devam.
Ah, ben bir aşağı ineceğim. Dur bir. Buradan bir aşağı inmem lazım.
Ertuğrul, ben öbür taraftan çıkış yapıyorum. Ertuğrul Osman. Ertuğrul Osman. Evet, Ertuğrul Osman Bey'in şimdiki hedefi.
Yapacağım.
Buradan aşağı inecek.
Allah! Geliyor. Wow! Yedi gerçekten bu aynı.
Ertuğrul Osman Bey'in obası.
Subhanallah, şu güzelliğe bak. Güneşin güzelliğine.
Bir dakika. Ben burada, burası boş ama e, şey, e, bakın canlı mı?
Görünüyorlar buradan.
Evet kıymetli kardeşler. Bu kısacık gezimizde bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla inşallah.